Maç sonu programın Samsunspor Trabzonspor karşılaşması az önce sona erdi. İki takım maça çıkarken unutmayacağız pankartı ile çıktılar. altı Şubat'ın üçüncü yılı dönümü, Yaradan bir kez daha böyle büyük acılar göstermesin diliyorum ve aramızdan yüzlerce, binlerce, on binlerce insan ayrıldı. Yerleri, mekanları cennet olsun diyorum sevgili takipçilerim. Ve bunları söyledikten sonra da karşılaşmaya geçmek istiyorum. Birinci dakikada e, Batagov e, sert bir giriş yaptı. Sarı kart görebilirdi. Samsunspor teknik heyeti de zaten bu yüzden bir tepki gösterdi. Ve ilk beş dakika içinde dikkat edilecek bir konu vardı. Tam üç top kaybı yaptı Trabzonspor sevgili takipçilerim. yedinci dakikada Jose'nin pasında orada gerilerden gelen oyuncu şutunu çekti. Top da out'a çıktı. sekizinci dakikada Folcarelli sarı kart gördü. Buna neden itiraz edilir anlamıyorum. Net bir sarı kart, doğru bir karardı sevgili takipçilerim. Ve sekiz dakika içinde bir korner, bir de taç atışı hatası vardı. Hem yardımcı hakemlerden hem de maçı yöneten Alper Akarsu tarafından, ikisi de Samsunspor'un lehine olmalıydı. Ve on beşinci dakikada Ulay uzaklardan sert vurdu, top out'a çıktı. on yedinci dakika Onuachu'nun pasında Augusto'nun vuruşu Okan çeldi. yirmi üçüncü dakika Muçi ortaladı, Onuachu kafa. Orada Şatka'ya da çarptı, Okan'ı yanılttı. Top filelerle buluştu ve Trabzonspor zorlu deplasmanda bir sıfır öne geçti. otuz sekizinci dakika Muçi Onuachu işbirliği golü getirdi ancak daha öncesinde bir kalkan bayrak vardı ve Trabzonspor'un sevinci uzun sürmedi. Doğru bir karardı bu da. Net bir offside. kırk birinci dakika Muçi Mustafa işbirliği, Muçi Mustafa ile topu buluşturdu. Son vuruş Mustafa'dan geldi. Okan topu kornere gönderdi ve yine Muçi tek başına hücuma çıktı. Şut Okan'da kaldı. İlk kırk beş dakikada almış olduğum notlar böyleydi dakikalar açısından ve ilk kırk beş dakikanın da adamı seçilse kesinlikle Muçi olurdu. Ve elli dördüncü dakika Trabzonspor ikinci golü buldu Onuachu'yla, fakat daha öncesinde faul var. Bu da net bir fauldü ama pozisyona çok yakın olan karşılaşmanın hakemi Alper Akarsu düdüğünü çalamadı.
Çok ilginç. Yani uzak olsa anlarım, tamam derim ama eğer birçok pozisyonda VAR'a gidilecekse vallahi billahi yani hakemliği tamamen ortadan kaldırmak lazım. Yani net bir pozisyon ama sen gidip VAR'dan e, böyle e, yardımı alıyorsun. Daha sonra monitörden izliyorsun. O monitörden izlemen de yaklaşık otuz kırk saniye sürüyor. Net bir şekilde görmen lazım. Tamam demen lazım ve daha sonra kararını veriyorsun. Eğer e, gözden kaçsa e, Samsun Samsunspor iki sıfır yenik duruma düşecekti. Dönüşünde hemen dönüşünde bir serbest vuruş onun akabinde ve elli sekizinci dakika e, orada N D I ile golü buldu ama e, orada da bir offside vardı. Bu da doğru karardı sevgili takipçilerim. İkinci devrenin en ilginç anları şöyle altmış ile yetmiş arasında yaşandı. O on dakikayı eğer izleme şansınız olursa mutlaka izleyin. Uzun zamandan bu yana böyle bir şey ben görmedim. Mutlaka sizler de e, görmediniz. Çünkü o on dakika içinde tam beş tane Samsunspor korner atış kullandı ve hepsi de Pina'dan çıktı. İlginç bir not olarak bunu da sizlere aktarıyorum. Ve e, yetmişinci dakikada Augusto çıktı, Umut oyuna girdi. sekseninci dakika Muçi Umut e, paslaşması. Ardından Umut ortayı yaptı. Onuachu'ya dokunmak kaldı ve Trabzonspor'u rahatlatan golü kaydetti. E, golcü isim iki sıfır oldu. Dakikalar doksanı gösterirken bir e, penaltı. E, o da e, doğru bir karar e, sevgili takipçilerim. E, zaten onu da vermeseydi e, neyi verecekti? E, burada Samsunsporlu yirmi sekiz numaralı oyuncunun hatası. Elini açtı orada. E, top da eline çarpınca e, tabii ki karar penaltı oldu. Topun başına Muçi geçti ve skoru üç sıfır yaptı. doksan artı üçte ceza sahası dışından yine aynı oyuncunun sert vuruşu Okan'da kaldı ve Okan dördüncü gole izin vermedi. Karşılaşma Trabzonspor'un üç sıfır üstünlüğüyle sona erdi sevgili takipçilerim. Ee, Samsunspor e, ikinci yarıda bir on beş e, dakika kıpırdandı oyuncu değişikliğinden sonra ama istediği, arzuladığı golü veya golleri bulamayınca da bir anda oyundan düştü. E, ve e, onlarda da kendi evlerinde bu sene başarılı değiller. Zaten eğer kendi evlerinde şöyle yedi sekiz maç almış olsalardı onlar da zirveye oynarlardı sevgili takipçilerim. Samsunspor deplasmanlarda kazandı ama kendi evinde yeme alışkanlığı devam etti. Bu akşam da yine cepten yedi Samsunspor ve e, Trabzonspor kırk beş yaptı. Samsun otuz puanda kaldı. Şimdi oyuncular üzerinden gidelim. En sonunda da Fatih Tekke'ye ve yönetime doğru, taraftara doğru bir gidiş yaparız. Vibu gerçekten de kaliteli bir stoper olduğunu oynamış olduğu karşılaşmalarda gösteriyor. Bu akşam da öyleydi ama iki üç pozisyonda pas hatası yaptı. Onlara dikkat etmesi gerekiyor. Geriden oyun kurarken özellikle e, Samsunsporlu oyuncular eğer onları değerlendirmiş olsaydı belki farklı e, sözler sarf ederdik bu akşam. Ama e, işte burada Vibu'nun daha iyi e, olacağını tahmin ediyorum. E, Muçi zaten e, bu akşamın e, oyuncusu. E, Lovik Trabzonspor'un sol beki. Ancak doğruyu söylemek gerekirse sevgili takipçilerim, onun gibi çok oyuncu bulunurdu. Ee, Süper Lig'den bulamazsan birinci Lig'den bulurdun. Vallahi billahi yani kişiliğine tabii ki böyle zaman zaman sözler sarf ediliyor. Bir oyuncudan söyleyeceğim. Veya agresifliğine diyelim, kişiliğini bir kenara bırakalım. Caner, Caner Lovik'ten şu yaşta daha iyi oynar. Vallahi billahi iyi oynar. Yani sırıtan bir oyuncu. Pek benimseyemedim. Olmaz diyorum. Zubkov da yoktu. Zubkov'un yokluğunda Muçi orayı kapattı. Mustafa eski Ellaş'tan söz etmek lazım. Tam yerini buldu anladığım kadarıyla. Yani geride oynarken yine zaman zaman böyle parlıyordu, ileri çıkıyordu ama şimdi tam yerinde ve büyük bir ihtimalle Fenerbahçe maçında Fatih Tekke orada oynatabilir düşüncesindeyim. E, ve e, Ozan Okay oyuna yine girdiler. Son üç dakikada olsa beş dakikada olsa ah yönetim, ah yönetim, ah Fatih Tekke demek lazım burada. Senin elinde ne güzel bir imkan var. Ee, yani bir tarafın böyle yirmi sekiz milyarları, bir tarafın yirmi beş milyarları, bir tarafın yirmi iki milyarı, e, sen hem borcu azalttım diyorsun. E burada bu iki tanesini göndersen de iki tane oyuncu alsan, şampiyonluk umudunu artırsan olmaz mıydı? Ama bunu yapmadınız. İşte burada büyük hata yaptınız. Bakın bu sene tren kaçarsa o tren bir daha yakalanmaz. Onu da söyleyeyim. E, çünkü tam anlamıyla Trabzonspor formunu yukarı doğru çekmeye başlıyor. Ama gelin görün ki iki üç tane futbolcu var. O formu aşağı doğru indirirler. Yazık olacak diyorum. Önce yönetim hatası, daha sonra Fatih Tekke masaya yumruğunu vuramamıştır, vurmamıştır. İki büyük hata. E, Trabzonspor e, bugün e, Galatasaray'ı yakalamış olacaktı. Hatta geçmiş olacaktı. Ama ne hikmetse e, yönetimin yapmış olduğu açıklamalar çok ilginç. Birincilik ve dördüncülük arasında e, bir sonuç bekliyorum. Fatih Tekke de öyle. Böyle bir şey olabilir mi ya? Trabzonspor eğer bir efsane ise, dört büyükten bir tanesi ise şampiyonluk haricinde ikincilik, üçüncülük, dördüncülük kimseyi mutlu etmez.
Kimseyi de kandıramazsınız. Olmaz. Trabzonspor ya şampiyon olur ya da olur. İkinci olacağı, üçüncü olacağı, dördüncülükte başarı. İşte görüyorsunuz Samsun deplasmanından alınan üç puan çok kıymetli. Antalya'da kaybedilen iki puanı çok arayacak Trabzonspor demiştim. Nitekim öyle de olacak. Bu akşam bir kez daha onu gözlemledik, gördük sevgili takipçilerim. Şu Ozan ve Okay'dan Trabzonspor'un kurtulması lazım. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Umarım e, gerçekleşir. E, ben de e, vallahi billahi yani üzülmem. Üzülmem arkadaş. Çünkü ikisinden de Trabzonspor'a bir gram katkı yok, olmaz da. Ve yeni sezon öncesi dört büyüğün yapması gereken bir şey var. Bugün, bu akşam buradan söylüyorum F T V aracılığıyla. Samsunspor'da Holse. Bakın kaçırmayın. Öyle bir oyuncuyu Avrupa'nın birçok kulübünde bulmak da zor. Samsunspor'da oynuyor. Türkiye'yi biliyor, Süper Lig'i biliyor ve dört büyükte çok iş yapar. Holse'yi bir kenara not alsın diyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor. Hem Süper Lig'de hem Avrupa'da size çok büyük katkılar sağlar. Ve sevgili e, takipçilerim, Trabzonspor yeni haftada çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Final müsabakalarından bir tanesi. İşte Fatih Tekke'nin en büyük finali olacak. Çünkü niçin biliyor musunuz? Sevgili takipçilerim, Fenerbahçe ile oynayacak. Şu anda Fenerbahçe'nin bir puan gerisinde. Ha, Fenerbahçe'nin Gençler Birliği maçı eksik. Ama sadece bir puan var. Diyelim ki Fenerbahçe Gençler Birliği'ni yendi. Fark yine dörde çıkacak. Berabere kaldığında o fark aşağı inecek. Mağlup olduğunda fark bir olacak. üç. Beraberlikte üç. Burada bir olacak. Ve kendi evinde oynayacaksın. Onun için Fenerbahçe müsabakası bu akşamdan sonra yüzde üç yüz değil yüzde beş yüz değer kazandı, önem kazandı ee, ve e, Trabzonspor bu karşılaşmayı eğer kazandığı takdirde bir anda böyle şampiyonluğun da en güçlü adaylarından bir tanesi konumuna gelecektir. Onu söyleyelim sevgili takipçilerim. Ee, karşılaşmanın hakemini geçtiğimiz haftada eleştirmiştim. Bu hafta da eleştiriyorum. Ee, yani gördüğü pozisyonları çalamıyor. Ee, öyle hakemlik yapılmaz. Ee, düdük çalmayacaksan düdüğünü asacaksın. Alper Akarsu, e, senden de olmaz. Yani boş yere uğraşma diyorum.
E, mesaj gönderen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sevgili takipçilerim, e, Trabzonspor'a e, Fenerbahçe maçında, Samsunspor'a da Antalya karşısında, onlar da deplasmana çıkacak. Antalya karşısında başarılar diliyorum. Bir başka canlı yayında görüşmek, buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.